Düğün yemeğimiz başladı. Lahana sarmasıyla başlıyoruz. Haşlıyoruz şu anda. Lahana sarması için e, yarım çuvaldan biraz fazla soğan da soyduk. Robottan geçirip kıymaya katacağız. Lahanalarımız da orada haşladık.
Lahananın çok şeyi çıkmış değil mi?
Köze de, köze de şey e, patates koyduk. Soğan koyduk. Şurada patatesler var, közleniyor. Şurada geride görünüyor patates. Kazanda da lahanaları haşladım. Lahananın böyle sarılmayan yerlerinden de böyle büyük bir bidona turşu yapıyoruz. Galiba böyle büyük iki bidon olacak. Derler, sorarlar bunlar nereli, derim tanımıyorum. <laughs>
Kızılderililer.
Alıyor ha.
Alayım mı?
He.
Mine,
Sesli mi alayım?
Yok, sessiz.
Münevver abla çekme kanalı kapatırlar bu sefer.
Bir şey
<laughs> Lezem sabah bir de baktım sonra geldi. <laughs>
Niye Münevver abla ünlü oldu diye mi?
Ya.
Herkes sustu. Nasıl korkuyu gördüm.
Ses,
Korkunun gözünü seveyim.
ses alayım işte.
Öyle mi? Ay pardon, orayı keserim dedim. Kesilmiyor.
Bunları dedin değil mi yenge?
Ya.
Bunları dedin değil mi?
Ay onlar Yok. Hayır, onlar Son gün koltuğu Zaten getirdiğin gibi şeyler vardı ya onlara.
Gene götür götür. E onlar daha önemli değil mi bunlar?
Yok yok onlar kötü kızım, onlara yok. Bak bak bak
Bunlara zaten kimse
Misafir
veremiyorum.
oturamaz.
odasındakini mi getireyim yoksa?
He?
Misafir odasındaki
Bur- Burada da kuzu etini kavuruyoruz.
Gel lan buradan çık kızım abla gel.
Saat şu anda bir buçuk.
Gel gel ana gel ana gel ana.
Mehmet abla köftelerimiz güzel oldu mu?
Şey, evet, şimdi de köfte hazırlıyoruz yarın için.
Evet, evet. Yarın için köftelerimiz.
Evet.
Baktı TikTok'a da karıştı.
Burada da yine et kavuruyoruz. Kemikli et.
Attın mı Osman kızları?
Önceki şeydi, e, koyun etiydi. Bu dana eti.